Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hepinizin bildiği gibi yeni başladığımız Şualar adındaki hacimli kitabın birinci makamını birlikte tamamladık. Çok istifade ettik, feyz aldık. Ben öyle hissediyorum elhamdülillah. Birinci makamda iman gözüyle Cenab-ı Hak namı hesabına kainata ve içindeki mevcudata bakıldığı zaman bütün ilahi güzellikler ve rahmani mükemmellik, mükemmellikler göze göründüğü halde imandan nasipsiz, dinsiz bir bakışla bakıldığı takdirde o güzelliklerin gözden kaybolduğunu, görünmez hale geldiğini, her şeyin anlamını kaybettiğini ifade ediyordu Muazzez Üstadımız. Şimdi bu akşam ikinci makamdan dersimizi devam ettireceğiz. Tevhidi ve vahdaniyeti ve vahdeti, yani Allah'ın tekliğini, bir olduğunu, Allah'tan başka ilah bulunmadığını kati bir surette iktiza ve istilzam ve icap eden ve şirki ve iştiraki Allah'a ortak olmayı kabul etmeyen, müsaade etmeyen deliller hadsizdirler. Onlardan yüzler, belki binler bürhanlar, deliller Risale-i Nur'da tafsilen ispat edildiğinden burada muhtazileri, yani gerekçeleri üç adedine icmalen işaret edilecek. Birincisi, bu kainatta gözle görülen hakimane efalin, hikmetle yapılan fiillerin ve basirane görerek yapılan tasarrufatın, idarenin, icraatın şehadetiyle, şahitliğiyle bu masnuat, görmekte olduğumuz bütün sanatlı varlıklar bir hakimi hakimin, hikmetle iş yapan ve her şeyi hükmeden Cenab-ı Hakk'ın bir kebir-i kamilin sonsuz, mükemmel, kusursuz olan Yüce Allah'ın hudutsuz sıfat ve isimleriyle ve nihayetsiz mutlak olan ilim ve kudretiyle yapılıyor, icat ediliyor. Öyle kendi kendine, tesadüfen, rastgele, her nasılsa bir şey meydana gelmiyor. Üstad Hazretleri bunu ifade ediyor ve gerçeğin ta kendisi de bu zaten. Evet, bir hadsi kati ile bu eserlerden o saniyin, o sanatkarın hem rububiyet-i amme derecesinde hakimiyeti ve amiriyeti, hem ceberutiyeti mutlaka derecesinde kibriyası ve azameti, yani Allah'ın varlığının hem tekliği hem sonsuzluğu, hem isimlerinin hem sıfatlarının sınırsızlığı, nihayetsizliği, onları kastediyor. Hem uluhiyet-i mutlaka, mutlak ilahlık derecesinde kemali, mükemmelliği ve istiğnası, Cenab-ı Hakk'ın hiçbir şeye muhtaç olmayışı, hem hiçbir kayıt altına girmeyen ve hiçbir haddi nihayet bulunmayan faaliyeti ve saltanatı var olduğu anlaşılır ve kat'i bilinir, belki görülür. Yani insan çoğu zaman hatayı şu taraftan yapıyor. Nihayetsiz aciz, nihayetsiz fakir, nihayetsiz zayıf ve kusurlu olan kendisiyle Cenab-ı Hakk'ı mukayese ederek Allah'ı kavramakta zorlanıyor. Cenab-ı Hak sonsuz büyük, isim ve sıfatları nihayetsiz, aynı anda sonsuz icraatları da yapan öyle bir yüce ilim, irade, kudretin sahibi. Sen kendinle Allah'ı kıyaslarsan, e ben yapamıyorsam o da yapamaz noktasına gelir. Belli bir safhadan sonra Cenab-ı Hakk'ı inkar etme cüretine bile düşebilirsin. Onun için Allah yarattığı mahlukatla kıyaslanmaz. Kıyaslamaya kalkanlar da çok büyük hataya düşer. Hakimiyet ve kibriya ve kemal ve istiğna ve ıtlak ve ihata, yani yarattığı bütün alemleri Allah'ın ilim, irade ve kudretiyle kuşatmış olması ve nihayetsizlik ve hadsizlik, sınırsızlık ise vahdeti, yani Allah'ın birliğini istilzam edip, lüzumlu kılıp iştirake zıttırlar.
Yani Allah'ın başkasının işine ortak olmasına ihtiyacı yok ki. Zaten Cenab-ı Hak İbrahim suresinin otuzuncu ayetinde لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا ayet-i kerimesiyle bunu haber veriyor. Eğer kainatta Allah'tan başka ilahlar bulunmuş olsaydı alemin nizamı fesada uğrardı. Alemin düzeni bozulurdu diyor. Yani en küçük atomdan topyekün kainattaki galaksilere kadar bu sistemler bütün içerisinde en küçük bir kusur, bir noksan bulunamadığına göre, bir düzensizlik müşahede edilemediğine göre demek ki Allahu Teala şirkten, şerikten münezzehtir. Onun işine kimse karışamaz. Atomları, hücreleri o idare ettiği gibi insanı, hayvanları, ağaçları, dünyayı, güneşi, sistemi, galaksileri, her şeyi de o yaratır, o yönetir. Onun için her şey belli bir düzen içerisinde devam edip gidiyor. Başkası karışsaydı bu işe ortalık karışırdı, olmazdı. Üstad daha sonra onu söylüyor, bazı misalleri veriyor. Bir köyde iki muhtar olsa, bir vilayette iki vali, bir memlekette eşit yetkiye sahip iki tane devlet başkanı olsa, o köyün, o ilin, o memleketin düzeni allak bullak olur. Yani senin dediğin benim dediğim olacak havasından her şey karmakarışık hale gelirdi. Ama hakimiyet ve amiliyetin vahdeti şehadetleri ise Risale-i Nur'un çok yerlerinde gayet katı bir surette ispat edilmiş. Hülasatül hülasası, özetin özeti şudur ki, hakimiyetin şe'ni gereği ve muktezası istiklaliyet ve infirattır. Yani tek olmaktır. Hakimiyet başkasının müdahalesini kabul etmez ve gayrın müdahalesini reddir. Hatta acizleri için muavenete, yardıma fıtraten muhtaç olan insanlar dahi o hakimiyetin bir gölgesi cihetiyle gayrin müdahalesini red ve istiklaliyetini muhafaza etmek için bir memlekette iki padişah, bir vilayette iki vali, bir nahiyede iki müdür, hatta bir mahallede iki muhtar bulunmuyor. Eğer bulunsa hercümerç olur, her şeye karışır, ihtilal başlar, intizam bozulur.
Madem hakimiyetin bir gölgesi aciz ve muaveneti yardımı muhtaç olan insanlarda bu derece müdahaleyi gayrı ve iştirakı reddedip kabul etmezse, elbette acizden, aciz olmaktan münezzeh, beri olan bir kadir mutlakta Cenab-ı Hak'ta, rububiyet suretindeki hakimiyet hiçbir cihette iştiraki ve müdahaleyi gayrı kabul etmez. Belki gayet şiddetle reddeder ve şirki tevehhüm ve itikat edenleri gayet hiddetle dergahından tard eder, kovar. İşte Kur'an Hakim'in ehli şirk aleyhinde gayet şiddet ve hiddetle beyanatı bu mezkür hakikatten ileri geliyor. Cenab-ı Hak Lokman suresinde İnne şirke le zulmün azim ayet kelimesiyle Allah'a şirk koşmanın en büyük zulümlerden birisi olduğunu haber veriyor. Zaten yetmişe yakın büyük günah vardır dinimizin bize bildirdiği. Ekberül kebair olarak tanımlanan o büyük günahların da en büyük olan yedi tanesi var. En başında da Allah'a şirk koşmak geliyor. Allah'a şirk koşmak demek, yani Allah'tan başka ilahların varlığını kabul etmenin ötesinde her şey tabiat tarafından yapılıyor. Doğa kanunları icat ediyor. Ya da kendi kendine teşekkül ediyor. Ya da tesadüfler sonucu meydana geliyor demek, Allah'ı unutmak, Cenab-ı Hakk'ı kainattan bağını koparıp atıp böyle bir itikada sahip olmak şirkin en büyüğüdür. Ya hem şirk koşmak hem aynı zamanda yeni tabirle ateizm denilen Allah'ı inkar noktasına giden çok büyük bir vebaldir. Cenab-ı Hak yine başka bir ayet-i kerimede İnna Allahe la yağfiru en yüşreke bih ayet-i kerimesiyle Allah kendisine şirk koşanları asla ve kat'a bağışlamaz. Öyle haber veriyor. Ama güneş batıdan doğmadığı sürece Cenab-ı Hak tövbeleri kabul ettiğini haber verdiğine göre bir insan şirk üzerine hayatı geçse bile, hatta ateist olsa bile hayatının sonlarına doğru, doğru şuurlu bir mümin tarafından irşat ve ikna edilerek tevhid sahasına gelse, La ilahe illallah Muhammed Resulullah dese, Cenab-ı Hak onu bağışlıyor. Ve kafirken temelli kalıcı cehennem yerine işlediği cinayetlerin suçunu işlem, e, ödemek üzere cehenneme gitse bile tekrar cennete gelme şansı söz konusu olabiliyor bu böyle insanların. Ama kibriya, Allah'ın büyüklüğü ve azamet ve celalin vahdete, Allah'ın birliğine şehadetleri ise o dahi Risale-i Nur'da parlak bürhanlarıyla beyan edilmiş. Burada gayet muhtasar kısa bir mealine işaret edilecek. Mesela nasıl ki güneşin azameti nuru ve kibriyayı ziyası, yani güneş, güneş ısı ve ışık kaynağı olarak Cenab-ı Hak tarafından yaratılmış ya, yani kendisine bağlı gezegenleri Cenab-ı Hak ısısı ve ışığıyla etkiliyor. Ve onun ışığının olduğu yerde başka ışıkların esamesi okunmuyor. Sen gündüzün ortasında elektrik lambasını yaksan ne olacak? Bir faydası olmaz ki. Yok hükmünde. E, ziyasıyla güneş her şeyi kapsıyor. Evet. Ve perdesiz yakınında bulunan başka zayıf nurlara, ışıklara hiçbir cihetle ihtiyaç bırakmadığı ve tesir vermediği gibi öyle de kudret-i ilahiyenin, Allah'ın kudretinin azamet ve kibriyası, büyüklüğü, yüceliği dahi ayrı hiçbir kuvvete, hiçbir kudrete ihtiyaç bırakmadığı gibi onlara hiçbir icadı, hiçbir hakiki tesiri vermez. Ve bilhassa kainattaki bütün makasıd-ı Rabbaniye'nin, Cenab-ı Hakk'ın kainatta takip ettiği maksatların temerküz ettiği, yani odaklandığı, merkezlendiği yeri ve medarları vesilesi olan zihayat ve zişuurları, hayat ve akıl sahiplerini başkaları havalesi kabil değil. Hem hilkat-ı insaniyenin, insanın yaratılışının ve hadsiz enva nimetin, çeşitli nimetlerin icadındaki gayelerin tezahür ettiği, göründüğü yerleri, menşeleri kaynağı olan zihayatların, hayat sahiplerinin cüz'iyatındaki ahval ve semeratı ve neticeleri başka ellere havalenin hiçbir ciheti imkanı yoktur.
Mesela bir zihayat, bir canlı, cüz'i bir şifası veya bir rızkı veya bir hidayeti için Cenab-ı Hak'tan başkasına hakiki minnettar olmak ve başkasını perestişkarane medih ve sena etmek, rububiyetin azametine dokunur ve uluhiyetin kibriyasına ilişir ve mabudiyet mutlakanın mutlaka ibadete layık olması Cenab-ı Hakk'ın haysiyetine dokunur, celali müteessir eder. Ya. Onun için elhamdülillah denildiği zaman bir mümin tarafından ne denmiş oluyor biliyor musun? Ezelden ebede kadar her kime karşı gelen veya gelecek olan ne kadar medih, minnet, teşekkür varsa yalnız ve yalnız alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur demektir. Bunun mana, en kısa manası buymuş. Yani sen evet tedavi için doktora gittin. Elbette doktoru teşekkür et. Ama şifayı da Allah'tan bil. Allah doktoru vesile yaptı. Ya da ilaçları vesile kıldı. Şükürler olsun Rabbime, o ağır hastalıktan şifa buldum elhamdülillah de. Allah'a şükret ama vesile onlara da teşekkür etmekten de geri durma. İnsanlık gereğidir o zaten. İnsan ihsan edenin minneti altındadır. Bunu bilmekte. Çünkü teşekkür etmek medeni, medeni ve görgülü insan olmanın gereğidir. Ama insanlara yapılan teşekkür bile netice itibariyle Allah'a racidir. Onun için öyle söyledik. Ezelden ebede kadar her kimden, her kime karşı gelen ya da gelecek olan ne kadar medih, minnet, şükür, sena, teşekkür varsa o da netice itibariyle Allah'a racidir anlamına geliyormuş. İşte beş vakit namaz kılarken Sübhaneke'den sonra Eûzü Besmele çekip Fatiha'yı okuyoruz ya, ilk söylediğimiz ayet budur. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yani hamd alemlerin Rabbi olan ancak Allah'a mahsustur. Her rekatta da bunu okuyarak söylüyoruz yani. Çünkü bütün bu minnetler, şükürler ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Eğer insan Allah'tan başka şeylere tapınır gibi, dua eder gibi hareket içinde bulursa Allah'a şirk koşar. Yani diyelim ki Mekke ahalisi biz Allah'ı görmediğimiz için elimizden yaptığımız Lat, Menat, Uzza, Hübel denilen putlara tapıyoruz. Ama aslında niyetimiz Allah'a tapmak. Allah'ı görmediğimiz için bun, bunları vesile yapıyoruz diyorlar. İşte Allah'a şirk koşmak bu zaten. Mekke ahalisi müşrikti. Allah var diyorlardı. Elleriyle yaptıkları gözü görmez, kulağı işitmez, ayağı yürümez, cansız heykelleri şirk olarak araya koyuyorlardı. E Cenab-ı Hak da böyle şirk ehlini asla bağışlamayacağını haber veriyordu. Ve İslam dini ve o dinin mübelliği olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam başta olmak üzere bütün sahabe-i kiram insanları putları tapmaktan alıkoyup yalnız ve yalnız alemlerin Rabbi olan Allah'a tapmaya, sadece Allah'a inanmaya, güvenmeye, dua etmeye davet ediyorlardı. Bu zamanda işte nur talebeleri sahabe-i kiramın yapmış olduğu hizmet tarzının bir iz düşümü olarak insanları her türlü şirkten kurtarıp doğrudan doğruya alemlerin Rabbi olan Allah'a imana davet ediyorlar. Yalnız minnetimiz Allah'a olsun, duamız, ibadetimiz, şükrümüz Allah'a olsun diye insanları taklit mertebesindeki imandan kurtarıp tahkik mertebesini yükseltmeye çalışıyorlar. Sahabe-i kiram Hazretlerinin mesleğinin bir cilvesini yaşıyoruz biz ahir zamanda. Devam edelim. Ama kemalin, Cenab-ı Hakk'ın mükemmel, kusursuz oluşunun sır vahdete işareti ise yine Risale-i Nur'da çok parlak bürhanlarıyla beyan edilmiştir. Gayet muhtasar, kısa bir meali şudur ki, semavat ve arzın hilkati, göklerin ve yerin, yer kürenin, dünyanın yaratılışı bilbedahe, apaçık, gayet kemalde kusursuz bir kudret-i mutlakayı ister. Belki her bir zihayatın, her canlının acayip cihazatı dahi kemal-i mutlakta bir kudreti iktiza eder. Ve acizden münezzeh, aciz olmaktan beri ve kayıttan müberra bir kudreti mutlakadaki kemal ise elbette vahdeti, tekliği, bir olmayı iktiza eder.
Yoksa kemaline nakisa, o kusursuz kemaline bir noksanlık ve ıtlakına, her şeyi kapsamış olmasına kayıt konmak ve nihayetsizliğe nihayet vermek ve en kavi, sonsuz bir kudreti en zayıf bir acze sükut ettirmek ve nihayetsiz bir kudrete nihayetsiz olduğu bir vakitte bir mütenahi ile bir sınırla nihayet vermek lazım gelecek. Bu ise beş vecihle muhal içinde muhaldir. İmkansızlığın ta kendisidir. Ama ıtlak ve ihata ve nihayetsizliğin vahdeti şehadetleri ise o dahi Siracın Nur Risalelerinde tafsilen zikredilmiş bir muhtasar kısa meali şudur. Madem kainattaki efalin, yapılan nihayetsiz icraatların her biri kendi eserinin etrafa istilakerane yayılmasıyla her bir fiilin ihatasını ve ıtlakını, kuşatıcılığını ve yayılmış olduğunu ve hadsiz bulunduğunu ve kayıtsızlığını gösterir. Ve madem iştirak ve şirk ise o ihatayı Cenab-ı Hakk'ın bütün alemleri kuşatıcılığını inhisar altına ve o ıtlakı kayıt altına ve o mahiyeti, o hadsizliği had altına alıp ıtlakın hakikatini ve ihatanın mahiyetini bozuyor. Elbette mutlak ve muhit olan o efalde bütün alemleri sarıp sarmalamış, kuşatmış olan Cenab-ı Hakk'ın nihayetsiz fiilinde iştirak muhaldir, imkanı yoktur. Evet, ıtlakın mahiyeti iştiraka zıttır. Itlak demek her tarafa yayılmış olmak demek. Allah'ın fiilleri bütün alemleri kuşatmış vaziyette. O da şirke zıt. Çünkü ıtlakın manası hatta mütenahi, sınırlı ve maddi ve mahdut bir şeyde dahi olsa yine istilakârane ve istiklal darane etrafa her yere yayılır, intişar eder. Mesela hava ve ziya ve nur ve hararet, hatta su ıtlaka mazhar olsalar her tarafa yayılırlar. Madem ıtlak ciheti cüz'ide dahi olsa maddileri, mahdutları böyle müstevli yapıyor, her tarafı istila etmeyi netice veriyor.
Elbette külli bir ıtlak hakiki, hakiki olarak bütün alemlere yayılmış olan Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları ve icraatları, fiilleri böyle hem nihayetsiz, hem maddeden münezzeh, hem hudutsuz, hem kusurdan müberra beri olan sıfatlara öyle bir istila ve ihata verir ki, şirk ve iştirakin hiçbir ciheti imkanı ve ihtimali olamaz. Elhasıl kainatta görünen binlerle ef'ali ilahiyenin, yani sayısız ilahi fiillerin ve cilveleri görünen, yansımaları görünen yüzer esma-i ilahiyenin, Allah'ın güzel isimlerinin her birinin hem hakimiyeti, hem kibriyası büyüklüğü, hem kemali kusursuzluğu, hem ihatası kuşatıcılığı, hem ıtlakı yayılması, hem nihayetsizliği, vahdetin ve tevhidin, Cenab-ı Hakk'ın tekliğinin, birliğinin gayet kuvvetli birer bürhanıdırlar. Hem nasıl ki bir fevkalade kuvvet faaliyete girmek için istila etmek ister, başka kuvvetleri dağıtır, öyle de her bir fiil rububiyet, Cenab-ı Hakk'ın fiilleri ve her bir cilve-i esma-i uluhiyet, Cenab-ı Hakk'ın ilahlığının bin bir güzel isimleri, o derece fevkalade kuvvetleri eserlerinde görünüyor ki, eğer hakimiyeti amme, umuma hükmetme ve adaleti mutlaka, Allah'ın mutlak adaleti olmasa idi ve onları durdurmasa idi, her biri umum mevcudatı istila edecekti. Yani Cenab-ı Hakk'ın bütün isim ve fiilleri Cenab-ı Hakk'ın adaletiyle durdurulmasaydı sadece onlar alemde hükmedecekti. Peki bunun misali var mı? Evet, misali var. Ama o misali inşallah yarın akşam okuyalım. Burada dersimize bir nokta koyalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.